one place. BlockTube.tv.
Bugün pazar saat 14.14. BlockTube.TV'de kripto ve piyasa gündemiyle birlikteyiz. Nabız yine yüksek ama tonu sakin tutuyoruz. AMB Kripto'daki habere göre geleneksel finansın en büyük oyuncularından Vanguard, MicroStrategy hisselerinde yaklaşık 505 milyon dolarlık bir pozisyon aldı. Bu hamle doğrudan Bitcoin alımı değil belki ama Bitcoin'i bilançosunun merkezine koyan bir şirket üzerinden gelen çok net bir mesaj var. Uzun süredir konuşulan kurumsal mesafe sessizce daralıyor olabilir. MicroStrategy'nin elindeki Bitcoin miktarı zaten piyasada biliniyor. Vanguard gibi temkinli bir devin bu tarafa yönelmesi risk algısının yeniden ayarlandığını düşündürüyor. Bu da Bitcoin için bir yasak duvarından çok kontrollü bir geçiş kapısı açılıyor mu sorusunu beraberinde getiriyor. Kurumlar kapıdan içeri girerken gürültü yapmaz. Önce sandalyeyi yoklar, sonra oturur. Bu hamle biraz öyle okunuyor. Saat 14.14'ü gösterirken sana da şunu sormak istiyorum. Sence bu tarz dolaylı adımlar Bitcoin'in ana akım finansla barıştığının bir işareti mi, yoksa sadece temkinli bir deneme mi? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan evreninde şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Akışta güçlü bir parça geliyor.
One name, one place. BlockTube.tv. One name,